Rıza Tevfik'in de dediği gibi zikr-i hak hazm için geviş değildir. Yani Allah'ı zikretmek, her zaman Allah'ın ismini anmak bir geviş mahiyetinde düşünülmemelidir. Yani geviş mahiyetinde derken sadece yüzeysel olarak dilde söylenen bir cümle olarak düşünmemek lazım. Evet, her şeye besmele ile başlamamız lazım, her işimize. Her halimizde Allah'ın ismini anmamız, o şekilde hareket etmemiz bu kitaplardan ve toplumumuzda her zaman yaşadığımız, gördüğümüz bir husustur. Fakat burada işin perde arkasına baktığımızda, yani maneviyatına baktığımızda işe besmele ile başlamanın ehemmiyeti, yaptığım iş Allah'ın rızasına uygun mu, değil mi? Ben bunu yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım gibi bu muhasebeyi düşünmektir aslında.
Evet.
O yüzden mesela tasavvufta Allah'ı zikretmek, devamlı olarak zikretmek sadece dille yapılan bir ibadet değildir. Tam tersine insanın her halini Allah'ı düşünerek yaptığı işin Allah'ın rızasına uygun olup olmadığını gözden geçirmesi için bir muhasebedir yani. O yüzden biz her işimize besmele ile başlarız.
Evet.